Merhaba herkese. Hani bazen bir kitaba başlarsınız da kendinizi tamamen kaptırırsınız ya, sayfalar nasıl akıp gider, zaman nasıl geçer anlamazsınız. İşte o büyülü hissi bilirsiniz, değil mi?
Peki ama nasıl oluyor da oluyor bu? Yazarlar bizi içine çeken bu büyüleyici dünyaları nasıl kuruyor? Gelin bu işin sırrına, yani mutfağına birlikte bakalım.
Şöyle düşünelim. Her hikaye aslında bir bina gibidir ve o binayı gerçekten anlamak için önce mimarın çizdiği plana, yani projesine bakmak lazım. İşte biz de bugün tam olarak bunu yapacağız.
Evet, bir romanı ne oluşturur? Gelin hikaye anlatımının o dört temel taşına, yani binanın ana kolonlarına bir bakalım şimdi.
İşte o temel taşlar karşımızda. Olay örgüsü, yani en basit haliyle ne oluyor sorusunun cevabı, şahıs kadrosu, bütün bunlar kimin başına geliyor ve tabii ki zamanla mekan. Nerede ve ne zaman oluyor bütün bunlar? Bütün hikaye işte bu dört kolonun üzerinde yükseliyor.
Ama durun, bu dört temelden de öte. Yazarın verdiği öyle kritik bir karar var ki tüm hikayeyi, bizim okuma deneyimimizi baştan aşağı değiştiriyor. Nedir o? Anlatıcının bakış açısı. Bu resmen hikayenin omurgası, bel kemiği.
Şimdi gelelim anlatıcının bakış açısına, yani yazarın hikayeyi bize hangi pencereden göstermeyi seçtiğine. Çünkü bu seçim her şeyi değiştiriyor. İlk penceremizle başlayalım, en kişisel olanıyla, kahraman bakış açısı. Burada olayları doğrudan karakterin gözünden izliyoruz.
Kahraman bakış açısı dediğimiz şey şu. Olayları bize anlatan kişi aynı zamanda o olayları yaşayan kişinin ta kendisi. Anlatım hep ben veya biz diye yapılıyor. Bu yüzden de biz okur olarak her şeyi onun gözünden görüyoruz. Onun bildiği kadarını biliyoruz, hissettiği kadarını hissediyoruz. Bu da tabii müthiş bir bağ kurmamızı sağlıyor. Ama aklımızda hep bir soru. Ya bize her şeyi anlatmıyorsa? Ya da sadece kendi gördüğü gibi anlatıyorsa?
Mesela bakın şu örneğe. Tırmandım, dokundum, duyuyor musunuz? Her şey ben dilinden. Anlatıcı olayın tam göbeğinde. O mahcubiyeti biz de onunla birlikte yaşıyoruz sanki. İşte bu bakış açısının gücü tam olarak bu.
Peki ikinci penceremiz ne? O da gözlemci bakış açısı. Burada olaylara biraz daha uzaktan bakıyoruz. Gözlemci bakış açısını aklınızda tutmanın en kolay yolu onu bir kameraman gibi düşünmek. Ne yapar kameraman? Sadece gördüğünü, duyduğunu çeker, değil mi? Karakterlerin aklından ne geçiyor, ne hissediyorlar bilemez. İşte bu anlatıcı da tam olarak böyle. Bize sadece dışarıdan görünenleri aktarır. Tam bir tanık gibi.
Bakın aynı sahne ama bambaşka bir anlatım. Merdivenleri çıktı, zile hafifçe bastı. Bu defa o var. Biri dışarıdan izliyor ve bize sadece gördüklerini anlatıyor. Ne hissettiğini bilmiyoruz, sadece ne yaptığını görüyoruz. Yorumu tamamen bize bırakıyor.
Ve geldik üçüncü ve en kudretli bakış açısına. İlahi bakış açısı. Bu pencereden bakınca her şeyi görebiliyoruz.
İlahi yani tanrısal bakış açısı. Adından da belli, bu anlatıcı her şeyi bilir ama gerçekten her şeyi. Geçmişi, geleceği, karakterlerin en derin sırlarını, kalplerinden geçenleri, her şeyi. O, hikayenin içinde bir karakter falan değil, sanki bulutların üzerinden her şeye hakim bir güç gibi. İşte mükemmel bir örnek. Anlatıcı karakterin iç dünyasına girmiş, memnun değildi diyerek bize onun duygularını çıplak bir şekilde sunuyor. Hatta bunun sebebini karısına olan zaafı diye açıklıyor. Bakın bunu bir karakterin kendisi bile itiraf edemeyebilir ama ilahi anlatıcı bilir ve bize söyler.
Hadi şöyle hızlıca bir özet geçelim bu tabloyla. Kahraman bakış açısında anlatıcı ben der, hikayenin içindedir ve sadece kendi bildiklerini anlatır. Gözlemci bakış açısında o der, dışarıdadır ve sadece gördüklerini anlatır. İlahi bakış açısında ise yine o der ama o da dışarıdadır ve her şeyi ama her şeyi bilir. Aradaki kilit fark anlatıcının bilgi seviyesi.
Peki bütün bunları bilmek ne işimize yarayacak? İşte elinizdeki bu anahtar okuma alışkanlığınızı kökünden değiştirebilir. Sizi pasif bir okur olmaktan çıkarıp aktif bir analiste dönüştürebilir. Hani demiştik ya, hikaye bir bina, bu da onun mimari planı diye. İşte o planı anlamak binanın büyüsünü bozmuyor. Tam tersi, mimarın ne kadar dahiyane işler yaptığını fark edip daha da hayran kalıyorsunuz. Edebiyatta tıpkı böyle.
Yani artık elinizde çok güçlü bir araç var. Bu sadece sınavlarda işinize yarayacak bir bilgi değil, bu ömür boyu okuduğunuz her şeyden çok daha fazla keyif almanızı sağlayacak bir bakış açısı. Ve sizi şu düşünceyle bırakayım. En son okuduğunuz kitabı bir düşünün. Peki ya o hikaye farklı bir bakış açısından, bambaşka gözlerden anlatılsaydı? Nasıl bir hikaye olurdu o zaman? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.